Selam arkadaşlar, bugün mekaniği zor bir kahraman oynayacağız. Kahramanımız Kagura. Gerçekten skill'leri vesaire hemen hemen Fanny ile kıyaslanabilen bir kahraman ama Fanny tabii ki daha zor bana göre. Ama çoğu yerde kahramanın zorluğunu Fanny ile kıyaslayabiliyorlar arkadaşlar. Hatta yayınlarda ya da videolarda vesaire oynadığım zaman insanlar hiçbir şekilde kombosunu yapamadığını dile getiriyor. Bu ne lan? Oğlum ben %100 oldum, takım %30'da 40'ta kaldı. Püh, yazıklar olsun. Evet, videoya like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün sizler için bir Kagura kahramanı oynayacağız. Yine chatte bir arkadaşımızın, yorumda bir arkadaşımızın yazmış olduğu Kagura'yı uzun zamandır oynamıyorsun, bir Kagura videosu gelir mi? Şunu dikkat ettim arkadaşlar. Daha doğrusu dikkatimi çekti. Bir kahramanı oynuyorum. Örnek diyelim Kagura. Mesela bir hafta önce videosunu atmışım. Adam bana geliyor diyor ki abi kanalda diyor Kagura videosu yok diyor. Muhtemelen o arkadaşa bildirim gitmiyor ve o arkadaş da kanala girip videolar kısmına tek tek bakıp Kagura videosunu bulmuyor. Bana diyor ki en son 3 ay önce çekmişim. Bir bakıyorum lan bir hafta önce atmışım. Nasıl olabiliyor böyle bir şey? İşte bakmadığınızdan ve YouTube'un size bildirim atmamasından kaynaklanıyor arkadaşlar bu. O yüzden her video hemen hemen kanalda var. Her hero'nun videosu hemen hemen kanalda var. Hatta bir yıllık videolar bile olabilir kanalda arkadaşlar. Çekmediğim, dediğim gibi videosunu çekmeyi unuttuğum olabiliyor maalesef ki. Şimdi ben şurayı ittirip direkt maviye red'e dönmem lazım. Bu arkadaşlar basabilir. Basmayı gibi bir niyetleri de varmış gibi duruyor. Normalde mid'de oynuyorum Kagura'yı arkadaşlar. Ama arkadaşımız
Bu basit bir şemsiye değil.
burunu aldı. Kardeş bak. Şemsiyen pazardan, babaanneni korusun nazardan. Hadi bakayım.
İnsanla şemsiye, ayla güneşe benzer.
Ne abi, ne yapıyorsunuz?
Shikigami olmak ister misin?
Nereye oğlum, bırakmam ben seni. Seni düz vuruşlarımla alırım. Nereye gidiyorsun? Şurada bekleyeceğiz.
Çok yalnız olduğunu düşünüyordum.
Ha, impusu yapacağız ona.
Kısayım diye beni hafife alma.
Thank you.
Çok yalnız olduğunu düşünüyordum.
Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hop, bir tane mavimiz oldu. Hadi bakayım. Tertemiz. Abi Kagura oynarken çok çakal olacaksın.
İnsanla şemsiye, ayla güneşe benzer.
Kaptırmayacaksınız abi hiçbir şeyi. Bak mis gibi solo lane'de oynarken mavim oldu. Bu da nedir? Rakibin tankların çalıları kontrol etmemesinden kaynaklı.
Dünyada iki tür insan var.
Bu taktiği yapan çok az solo oyuncu var. Yani bu taktik ayak kurtarır abi.
Çok yalnız olduğunu düşünüyordum.
Şimdi önce ne haber?
Shikigami olmak ister misin?
İyi misin orada? Hop, kendine iyi bak. Aklını alırım ha, affetmem. Şuradan dolaşıp buraya gelebilir. O yüzden şöyle mesafeyi açıyorum bilerek.
Çok yalnız olduğunu düşünüyordum.
Yok, mide gitmiş. Tamam, güzel. O mide gittiyse abi biz de buradan alabiliriz burayı.
Shikigami olmak ister misin?
Chu geliyor. Chu geliyor abi. Ya Chu size geliyor ya da bana döndü. İkisinden biri. Bak geldi. Chu çok saçma oynuyor bana kalırsa. Yani bileğini bırakıp yukarı gitmek aşırı dengesizce bir hareket.
Dünyada iki tür insan var.
Yani burada kuleni satmış bulunuyorsun. Lane'ini satmış bulunuyorsun. Beni darlamıyorsun. Ben de çok rahat bir şekilde ilerleyebiliyorum. Bana kalırsa yanlış bir davranış biçimi.
Esir olmak, lanetlenmiş olmak gibidir.
Şöyle herhangi bir şekilde önden gelen, gelecek olan ya da saldırılara karşı arkaya doğru bir şemsiye atın. Dilim dönmüyor bazen, çaktırmayın arkadaşlar.
Bu basit bir şemsiye değil.
Kaçmak için kullanabilirsiniz. Benim mavim çıktı. Artık benim mavim o. Bravo. Alırsınız artık onu. Bunu hızlı bir şekilde benim almam lazım.
Dünyada iki tür insan var.
Şu beni görebilir.
İnsanla şemsiye, ayla güneşe benzer.
Evet, bayağı hızlı başladık. Tamam, ben lane'ime dönüyorum artık yavaş yavaş.
Bu basit bir şemsiye değil.
Oradaki kuleyi yarmam gerekiyor. Kenji öldü mü orada? Harika. Kenji ileri de gitti. Evet, Alice'in yeni halini merak ediyorum. Bir an önce gelse de artık oynasak. Güzel bir hasarı olacağını düşünüyorum.
İnsanla şemsiye, ayla güneşe benzer.
O ne lan, 1-0-0 oynuyorum. Direkt bronzum ben şu an. Bakayım oradan. Burada değilsin. Nereye gittin acaba?
Shikigami olmak ister misin?
Şu yengeci alayım, yengeçten sonra.
Şakyo mokyo.
Öyle fiske attırırım adama.
Bu basit bir şemsiye değil.
Delirtme beni. Çalıdan çıkam, vuram, dekme atam, depük atam, akuva yapam, çu oynayam.
Çok yalnız olduğunu düşünüyordum.
Lane'ini tutmazsan böyle uğraşırsın kardeş. Niye lane'ini tutmuyorsun? Terbiyesiz adam.
Shikigami olmak ister
Abi lane tutmak oyundaki en önemli şeylerden bir tanesi. Özellikle soloysanız adamı kesmeye odaklı değil de kulenizi savunma odaklı oynadığınız takdirde çok iyi işler başarabilirsiniz.
Esir olmak lanetlenmiş olmak gibidir.
Şimdi bu alana biri gelecek. Tahminimce bunun Claude olduğunu düşünüyorum. Bir bakalım. Yok. Claude gelmez abi, canı çok azmış.
Shikigami olmak ister misin?
Ben şuradan maviyi alıp ilerleyeceğim. Ha. Günaydın. Büyük sövecek.
Dünyada iki tür insan vardır.
Daha doğrusu sövmüştür de bize çaktırmıyor.
Your team destroyed a turret.
Şaka mısınız oğlum? Komik. Bayağı bir baskı uyguladık yalnız. Abi ben olsam orada Claude'un yerinde mutlaka base'e giderdim. Claude niye gitmedi hiç bilmiyorum. Öldü bu arada o Claude. Aa, öldüremediler.
İnsanla şemsiye, ayla güneşe benzer.
Yani öyle bir noktada canı az olduğu durumda base'e gitmeliydi. Manası da gördüğüm kadar azdı. Kaldı öyle. Sağlık olsun. Bize yem oldu.
Shikigami olmak ister misin?
Şunu da alalım. Güzel. 15 stack'imizi zaten bir yıldırım copu çıkana kadar rahatlıkla tamamladık.
Dünyada iki tür insan vardır.
Şimdi şöyle kutsal kristal alacağım. Onun haricinde de 2.
Shokyo Mokyo! Kyukyu Nia Retsurei!
Ah be! Lan!
Shokyo Mokyo! Kyukyu Nia Retsurei!
Lan! Oo!
Nihayet.
Oynamaya çalıştım ama <laughs> fazla şey yapamadım. Orada güzel toparladım aslında. Chu'yu indirdim. Çünkü o şeye geleceğini biliyordum. Şemsiyeye geri döneceğini biliyordum. Orada tekme attı. Allah'tan öldüremedi de ikinci yeteneği vurabildim yani. Ultiyi, ikinci ultiyi. Ama işte Claude'dan kaçamadık. Claude 10 stack'teydi ve deli gibi hasarı vurdu kafama. Teklerim diye düşündüm. O dönüp bir şeyle ama
İnsanla şemsiye, Ayla güneşe benzer.
Olmadı. Olsun, sağlık olsun. Yine de 2 vs 1'den o pozisyonda birini almak bile benim için iyiydi. Kaçabilirdim Claude'dan. Ama belki yakalayabilirdi işte, hızlı olduğu için.
Shikigami olmak ister misin?
Biliyorsunuz 10 stack deli gibi koşuyor. Beni pusuya yatırdılar.
Team destroyed a turret.
Terbiyesizler. Mavimi bırak. Mavimi bırak. Pala bala bırak. O mavi benim.
Kısayım diye beni hafife alma. Tokyo Mokyo.
Bak yakından geçiyorum.
Well played.
Gördünüz değil mi?
Mokyo.
Ya Fatih, senin kadar kill çalan bir insan görmedim be kardeşim. Abi şu bağlantıyı kaybetmemek çok önemli.
İnsanla şemsiye güneşe benzer.
Yavaş yavaş yavaş. Ne yapıyorsunuz oğlum? Yavaş. Oo. Güzel ultiydi. Tebrik ederim.
Dünyada iki tür insan var.
Şimdi şunu Claude'u kovalıyorum.
Shikigami olmak ister misin?
Of. Çok güzel vurdum. GG. Güzel komboladık ona. Thank you.
Initiate retreat.
Oh. Lan. Oo. <clears throat> 2 saniyede eridim.
Huzur.
Tak tam. Canavar avcısı kılıcını çıkmış Claude ultisinde kaldım. Ama neyse, orada Atlas'ı yedik abi. Birazcık Bruno'yu satmış gibi olduk ama. Gerçi satmamışız. Zaman kazandırmışız diyebiliriz. Biraz öyle olmuş. Akıllı asayı alalım. Büyü direncini düşürüyor. Büyü direncini düşüren itemlerden bir tanesi akıllı asa, diğeri adalet kılıcı. Zaten üzerlerinde ve yanlarında da yazıyor. Yüksek büyü nüfuzu diyor. Burada da büyü direncini düşürür diyor. Direncini yalnız. Direncini değil de direncini.
İnsanla şemsiye, ayla güneşe benzer.
Yazdıkları şeye bak, büyü direncini. Sizin Türkçenize. Bunda HP %70 değerinden yüksek olduğunda eşsiz bonus etkisi %30 oranında artıyor ve %40 büyü nüfuzu var arkadaşlar. Bunda hem hareket hızı vesaire kazanıyorsun, hem de düşmana hasar vermek istediğinizde büyü dirençlerini 3-4 puan düşürüyor.
Shikigami olmak ister misin?
Hemen şunu alalım biz.
Şöyle.
Kısayım diye beni hafife al.
Tanklaşmadılar o kadar henüz rakibin tankları. Atlas olsun, Kufrası olsun.
Down.
Rahatlıkla vurabiliriz.
Destroyed a turret.
O item bile yeterli olur. Zaman geçtikçe bunu adalet kılıcına doğru yükselteceğiz.
Shikigami olmak ister misin? Well played.
Değiştireceğiz. Yenilerini alacağız. Atlas. Sana bilendim oğlum. Bana oldu Brayman. Gel buraya. Oğlum gel buraya. Kırmızı şortlu. Şu Atlas'ı keseyim ya. Sen bir kendine iyi bak. Öyle insanların içine girip de vurma. Terbiyesizliğin lüzumu yok. Çekmene gerek yok. Çekmene gerek yok. Dur. Halledeceğiz. Uzaktan uzağa bir gülsen yeter yapacağız onlara.
Çok yalnız olduğunu düşünüyordum.
Hop o gitti. Mekanikler uçuyor abi. Hadi bakayım. Sakin olalım arkadaşlar.
Kısayım diye beni hafife al.
Sakin olalım arkadaşlar. Kule lan. <laughs> Ya komboları güzel yapıyorum da işte.
Nihayet huzur.
<laughs> İçlerine girince abi Khufra bırakmadı. Neyse güzel darladık bence. 9 kill de ideal bir kill sayısıydı. MVP olamamışımdır muhtemelen Bruno çünkü midde çok güzel gankler attı ve killleri bayağı aldı orada. Bayağı başarılıydı. Hemen bakıyoruz abi puanlamalarımıza. <laughs> Gümüş ne lan? Gümüş ne? 9-3 kill'e gümüş ne lan? Ama takımda iyiydi abi. Hakkını yememek gerekiyor. 7-3 onları var. Alice normal. Bende hiç asist yok. Adamlarda 17 asist var. Bende hiç asist yok. Uzun zamandır fight'lara katılmamışım belli ki. Zaten takım savaş oranından da belli olur. %34 en az ben katılmışım. Benim lane'imde pek bir olay olmadı. Ben de gitmedim açıkçası. Lane'i ittirdim vesaire. Öyle takıldım. Orman mavilerini çaldım. Biraz rakibi geri düşürme odaklı oynadım ama güzeldi yani. Hoşuma gitti maç. Çok daha iyi de olabilirdi ama olduğu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.